Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kovalar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım önümüzdeki 15 günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Kova burcu bay ve bayanları kolektif bir açılımdır. Sevgili kovalar, sizi yaralayan, derbeder eden kişi her kim ise bu kişi sizin kıymetinizi anlayacak. Resmen omca gibi lafları, okka gibi lafları söylemiş, söylemiş, daha sonra çekip gitmiş. Sizin değerinizi anlaması her şeyi çözecek mi? Asla. Ama gene bu kişiden bir dönüş olacak. Bakın yüreğinizi paramparça eden o kişi helallik istemeye gelecek. Hiç ileriyi düşünmeyen bir insan sanki bu karşınızdaki. Aniden parlayan, aniden kalbinizi kıran, yarını düşünmeyen. Bir pişmanlığı olacak ya bu kişinin. Artık bu kişi her kim ise eşiniz, nişanlınız, dostunuz, arkadaşınız ya da çalışma ortamındaki herhangi biri de olabilir, fark etmiyor. Sanki böyle bir ortam ya da bir konu üzerine yüreğinizi gerçekten hiç düşünmeden, laflarını sakınmadan söyleyen birisi var. Normalde hemen alınan bir insan değilsiniz ama bu kişinin lafları içinize oturmuş gibi. <clears throat> Bir dönüş olacak. Evladınız ya da çocuklarınızdan biri de olabilir. Size yakın olan bir kişi de olabilir. Sizden bayağı bir küçük birisi bu. O yüzden evladınız dedim. Sanki böyle bir derdi, bir sıkıntı. Böyle bir durum var. Bir sıkıntı içerisinde gibi. Size de açamıyor. Yakından, ne bileyim yakınlarına da açamıyor gibi. Kuzenlerinizden biri de olabilir. Bunun manevi yönden, ruhsal yönden büyük bir problemi var. Bayağı bir size yakın olan bir insan. Anlıyorsunuz psikolojik sorunları olduğunu, manevi sorunları olduğunu anlıyorsunuz.
Aslında bu kişiyi böyle bir yere, ya bir yere yatırma ya da böyle ciddi oranda bir tedavi gördüreceksiniz. Yuvadan uçmayı düşünen bir kuş var burada. Leylek çıkmış. Bir evlilik, evlilik haberi, evlenmeyi isteyen biri. Ayrı haneye, farklı haneye geçmeyi isteyen biri görünüyor burada. Ayrıca kirada oturuyor iseniz leyleğin diğer bir anlamı da sanki böyle ev sahibiyle ilgili problemleriniz olabilir. Aslında hiçbir problemim yok benim dersiniz ama onun kafasının içerisinde sizi oradan çıkarmak gibi bir niyeti olabilir. Bir bahane üretebilir. İşte şu, bu, şöyle olacak, böyle olacak, dığdımın dığdısı gelecek gibi direkt çık diyemeyebilir. Ev sizin ise de farklı bir yere taşınmayı düşünebilirsiniz. Leylek farklı bir yerleşim alanı, farklı bir yere taşınma gibi de olabilir. Çepreşik yollarınız var, karışık yollarınız var, gitmeyi düşündüğünüz ama orada konuşmadığınız birileri var. Onlardan birini görürsem diye de kendinizi geri çekiyorsunuz şu an. Bekleme enerjisindesiniz. Bir asker uğurlaması gibi konularınız gündem olabilir ya da askere gidecek birisi var gibi görünüyor. Onunla ilgili yapmanız gereken, yapılması gereken işlemleri hızlandırıyor gibisiniz. Bir sağlık ile ilgili özellikle problemi var bu kişinin. Askerden önce sağlık problemleri, sağlık sorunları doğrultusunda birine bir yardım, bir destek vereceksiniz. Hastalık hastası da birisi var etrafınızda. Bu kişiye çok kızıyorsunuz. Habire hastane, habire şu, habire bu. Sizi bayağı bir daraltmış, bunaltmış bir insan. Hani hastalık hastası derler ya, öyle olmuş resmen. Kendini hasta zannediyor ama o kadar önemli bir şey de yok. Normal yani. Belki siz o kişiden daha fazla hastasınız. Sizle dert ortağı olmak isteyen, dertini, sıkıntısını, tüm her şeyini size paylaşmak isteyen de bir kişi var burada. Siz kendinizi geri çekiyorsunuz. Bu yeni tanıştığınız biri de olabilir. Sizinle yakınlaşmak istiyor gibi. Bu kişi size yakınlaşmak istiyor ama sizler kendinizi uzağa çekiyorsunuz, uzağa alıyorsunuz. Çünkü yeni yeni yaralarınız olduğu için daha kapanmayan yaralarınız var. Önce bu yaralar kapansın bir diyorsunuz. Ondan sonra bir hal yoluna bırakalım. Girelim, geçelim her neyse. Yeni bitmiş bir ilişki görünüyor. Sanki yeni biten bir ilişki var. Daha kendinizi toparlayamamışsınız. Erkek çocukları var yanınızda.
Çocuklar size kalmış ama bu çocukların peşine düşen, almaya çalışan, sizi sık boğaz eden de birisi var. Aslında hayatta devlet ona çocuk mucuk vermez diyorsunuz ama içinizden de endişeler gitmiyor. Ya verirse? Sizin nefretinizi kazanmış sevgili kovalar. Çok sevdiğiniz, toz konduramadığınız o kişi şu an sizin nefretinizi kazanmış. Bayağı da emeğiniz geçmiş bu kişiye. Yanarım yanarım emeklerime yanarım diyorsunuz. Geçen zamanıma yanarım diyorsunuz. Hak etmeyen birine bir gönül verme gibi durumlarınız olmuş. Sizi birileri uyarmış aslında o kişiye karşı ama sizler toz konduramadığınız için inanmamışsınız. Şu anda bir pişmanlığınız var. Yaşça büyük birilerinin sağlık sorunlarıyla ilgili uğraşıyorsunuz ama bir yandan da endişeleriniz var. Yani her an bir şey olacak gibi geliyor size. Yaşları bayağı var bu kişilerin. İlahi takdiri ama işte insanlar maalesef ki keşke ölümsüz olsa. Olmuyor öyle. Uzakta olan akrabalarınızla bir irtibat kopukluğunuz var. Bunlarla ilgili sıkıntılarınız söz konusu. Eşinizin tarafından bir kişiyle bir takışmanız olabilir. Daha önce de olmuş ama bu kişiyle takışmanız. Siz uymuyorsunuz. Siz uysanız var ya çok kötü bir tartışma, kötü bir kavga, büyük bir kaos ortamı doğabilir. Sizler uymuyorsunuz. Arkanızı dönüyorsunuz. Aklınızda böyle bir proje var diyeceğim ama illaki masa başı çalışmanız gerekmiyor. Yani yapmak istediğiniz bir iş var, kurmak istediğiniz ya da çalışmayı düşünüyorsunuz. Hani şu eve benim de katkım olsun diye. Ama yakınınızda, çok yakınınızda olan birisi de buna izin vermiyor. Sanki otur oturduğun yerde der gibi. Annenizle ilgili bir konuyu aydınlığa kavuşturacaksınız. Üzerine atılmış bir laf olabilir. Hani bu lafı onun demediğine dair bayağı bir ısrarcı olacaksınız. Baskı uygulayanlar ya da kendini savunamayan birisi değil, savunuyor ama bazı durumları alttan alıyor diyebilirim. Kime kendimi savunayım der gibi. Bu yüzden onun yerine siz konuşacaksınız gibi. Sen ağzını açmıyorsun, ben açayım der gibisiniz.
Çift taraflı hayal kuran bir insan var burada. Sizin yerinize de karar veren biri. Çok kızıyorsunuz buna. Benim yapmak istediklerim farklı, senin benim hakkımda düşüncelerin farklı der gibi. Habire kendinizi geliştiriyorsunuz. Kurslar, eğitimler, şunlar bunlar ama yakınınızda duran biri de bir yeter artık der gibi. Otur oturduğun yerde diyor, bir yeter diyor. 40'lı yaşların altında gibisiniz. İki çocuğunuz var gibi. Otur evde yani <laughs> artık der gibi. O kurs senin, bu kurs senin, dolaşıp durma. Otur <laughs> evinde diyor gibi bu kişi. Çok sabırlısınız. Bayağı bir sabır çalıştırması yapıyorsunuz. Özellikle üzerinize gelecek olan birileri var. Kendi mekanınızda size saldırmak isteyen birisi söz konusu. Ama bu kışkırtılıyor bu insan. Resmen size karşı kışkırtılıyor, dolduruluyor diyebilirim. Yüreğinizi yaralayan yaralayana. Kısa boylu, etine dolgun, isminde Ü harfi ve E harfi olan bir bayandan bir sıkıntı almışsınız. Bunu unutamıyorsunuz. İsminizde N harfi de olabilir. Kilolu bir bayandan bir sıkıntı almışsınız. Kapalı ama bu bayan. 4 çocuğu ya 4 ya da 5 çocuğu olabilir. Eğer yanındaki torun değilse sanki 4-5 çocuğu var gibi bu kişinin. Kendine bakmıyor, beni eleştiriyor der gibisiniz. Bakalım tabağınızda neler var. Bu kameraya yine bir şey oldu. Dilekleriniz olacak mı kova burçları, bay ve bayanları? İnşallah olacak. Su gibi akıp gitti. Dileğiniz su gibi olacak. Kafanızın içerisinde hangi konuyla ilgili sorunlarınız ve problemleriniz var ise bununla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız. Dileğinize kavuşuyorsunuz. İsminde ya da soyadında M harfi olan birinden size böyle bir el uzatılacak. Etrafında çakallar da var ama o çakalları sınır dışı edecek. Sizin etrafınızda dolanan, olumsuzluklar yaşamanıza sebep olan kişileri hayatınızdan bertaraf ediyor da diyebilirim.
Üzülmenize kıyamıyor arkadaşlar. Resmen üzülmenize kıyamıyor. Bakın kocaman bir yarasanız çıkmış. Böyle iyiliğinizi istemeyen, iyiliğinizi düşünmeyen, etrafınızdaki o kişilere karşı sizi savunuyor. Böyle ortak olduğunuz bir mekan da olabilir, bir iş de olabilir ya da ortak olarak aldığınız bir mal. Bu maldan sizi sınır dışı etmek isteyen ya da size bir paydan vermek istemeyen birileri var. Sizi böyle ayırmak istiyor gibiler, kenara koymak isteyen birisi gibi. Zaten farkındasınız, seziyorsunuz. Para yönünden, maddi yönden sizi üzen kişileri çok iyi biliyorsunuz. Baş harfi M olan bir bayanla ufak bir muhalefete düşebilirsiniz. Bir fikir ayrılığı diyelim. Hatta çift M olabilir bu kişide. Bay olun, bayan olun, isminde çift M olan bir kişiyle küçük bir muhalefete düşebilir. Yollarınızı ayırabilirsiniz diyor. Bir arka dönüklüğünüz olabilir. Yolunuzda ışık tutan da birisi var. Sizin adınızda da C olabilir, karşı tarafın isminde de C olabilir bilmiyorum ama karanlık bir yolu aydınlatıyor gibi. Resmen elinde fener yolunuza ışık tutuyor, yolunuzu aydınlatıyor bu kişi. Yalan yanlış bir takım konular duyabilirsiniz. Bunların aslı astarı olmadığını duyunca sevineceksiniz. Sanki partnerinizle ilgili ya da yeni tanışacağınız biriyle alakalı kulağınıza olumsuz laflar gelecek. Bunların aslı astarı olmadığını, yalan laflar olduğunu duyunca bayağı bir sevinecek gibisiniz. Bir bebek ile ilgili kardeşinizin ya da ablanızın olabilir, bir sıkıntısı olabilir. Bu kişiye yardım ve destek olacak gibisiniz. Elinizden geleni hani ardınıza koymayacaksınız, desteğinizi yapacaksınız gibi görünüyor. Bakalım tarot okumanızda neler var. Benim bebiş cozutmadan gene durmadı. Gittim ıvır zıvır koydum önüne. Zaten bir gene bilekliklerimi kaçırdı. <laughs> Bilekliklerde de kalmıyor. Yüzüğü müzüğü diyor. Bunları alacağım. Dedim oyalan birazcık. Bebiş oyalanırken bakalım. Kova burcu bay ve bayanlarının tarot okumasında neler var. Aşk, eş, maddiyat, kariyer sizlere neler bekler diyelim. Abisiyle oynarken şimdi gene cozutmadan az ve öz kartlarımıza bakalım arkadaşlar.
Size hıyanet eden birisi var. Amacınıza ve amelinize ulaşmamanız için uğraşan, size hıyanet eden birilerine dikkat edin diyor. Şüpheleniyorsunuz. Bakın birilerinin size bir yanlış yaptığından ya da yanlış yapacağından şüpheleriniz var. Sezgileriniz çok kuvvetli. Bakın kılıç ikilisi had safhada şüpheleniyorsunuz birilerinden. Bir takım konularda size yanlış yapacaklarının farkındasınız. Altıncı hissiniz şaha kalkmış. Kupa kraliçesi demek sezgilerin anası, resmen sezgileriniz şaha kalkacak. Kime güvenip kime güvenmemeniz doğrultusunda sizi öyle bir uyaracak ki bu sayede zaten düşmanınızı fark ediyorsunuz. Size engel teşkil eden, önünüze taş koyan, ayağınıza çelme takmaya çalışan kişileri fark ediyorsunuz. Amelinize ulaşıyorsunuz diyelim. Bakın. Kova burcu beyefendileri, akrep, balık ve yengeç burcundan bir kişiyi seviyor olabilirsiniz. Bu kişiden bir haber size gelecek gibi. Aklımdaki ya da kalbimdeki kişinin duyguları bana nasıl diye soracak olursanız bu kişinin size olan duyguları gerçek. Aşkınız baki, aşkınız gerçek ama önünüze engel koymak isteyenler, araya nifak sokmak isteyen birileri var. Özellikle iki tane düşmana dikkat edin. Size karşı düşmanlık yapmak isteyen, hinlik ve cinlik yapmak isteyen birisi var. Bakın iki kişi, pardon birisi dedim. Bunlara karşı her şeyin farkında olduğunuz için özellikle rakiplerinize, iş hayatında rakipleriniz tarafından size böyle ayağınıza taş koymak için, yolunuza taş koymak, engel teşkil etmek için iftira bile atabilirler. İftiralara dikkat edin diyor. Bu iftiraların ya da bu kişilerin farkında olduğunuzdan dolayı sezgileriniz şaha kalkacağı için sizler de öyle olmaz böyle olur diye onlara iftira atma eğiliminde olabilirsiniz. Hepiniz için geçerli değil tabii ki. Duygularınızın esiri olmayın diyor. Bırakın, eden bulur bir şekilde. İyilik eden iyilik, kötülük eden kötülük. Yani size karşı kötü duygular besleyen birilerinin farkına vardığınızda, bunu net bir şekilde anladığınızda sizler de bu kişilere karşı öfke patlaması geçirebilir, öfke nöbetleri geçirebilirsiniz. Hatta tüm kozları alıp resmen bu kişiye güzel bir hat bildirebilirsiniz ama nefsinize yenik düşmeyin diyor. Hani iftira öyle atılmaz, böyle atılır, oyun böyle olmaz, şöyle olmaz, böyle olur gibi birine güzel bir ders verme durumunda olacaksınız. Gene de biraz daha ılıman, biraz daha sakin olmanızda büyük bir fayda var diyor. Amansız bir düşman olabilir etrafınızda. Amansız düşmana karşı Kazanan siz olacaksınız. Anlayacaksınız çünkü kimlerin nasıl olduğunu anlayacaksınız ve sizin amelinize ulaşmanıza mani olamayacaklar. Hangi konuyla alakalı dilekleriniz ve arzularınız var ise muradınıza, amelinize ulaşmanıza mani olamayacaklar, engel olamayacaklar. Hisleriniz kuvvetli olacak. Sezgileriniz, hisleriniz kuvvetli olacak. Özellikle bu 15 gün zaman diliminde yeni bir dostluk olabilir. Su grubundan bir kişiden bir fayda, bir destek görebilirsiniz. Size bir el uzatacak, bir yardım edecek de diyebiliriz. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, rakipler ya da meslek hayatınızda özellikle bakın sizi çekemeyen bu iki kişiyi zaten fark edeceksiniz. Bırakın diyor ya. Sizler öfke patlaması yaşayıp da nefsinize hakim olamayıp da hani o kişilere karşı büyük bir kontrolden çıkmayın diye uyarıyor. En azından size hata yapmasını engelleyeceksiniz. Asla mani olmasına izin vermeyeceksiniz amelinize diyebilirim. Evet sevgili kovalar, baylar ve bayanlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın diyelim. Hepinize sevgiler, saygılar. Bay bay.